Pandomima. Yazar Sami Paşazade Sezai. Haseki taraflarında bir çıkmaz sokağın içinde yalnız duran üç odalı bu ev, bir mezar gibi sonsuz bir sükunetle çevriliydi. Unutulmuş, terk edilmiş gibi görünüyordu. Çatısından kopan bir tahta, damından uçan bir kiremit, duvarından yuvarlanan bir taş senelerce düştüğü yerde kalırdı. Ara sıra çirkin, ihtiyar bir Rum karısı cadılara mahsus dehşet ve sükunetle dışarı çıkar, ev için alışveriş yapıp alelacele eve girerek kaybolurdu. Evin küçük bahçesinde duvara yakın büyük bir ağaç. Temmuz'un o ateşli güneşi İstanbul'un bu taraflarını dayanılmaz bir hararet içinde bıraktığı zaman yapraklarının arasına gizlenmiş serin bir rüzgar yaymaya başlayarak o evin, o mahallenin büyük yeşil bir yelpazesi gibi havayı tazeler, hareketlendirirdi. Hiçbir kimsenin geçmediği, hiçbir sesin işitilmediği, insan hareketlerinin dahi nadiren görüldüğü bu evde, bu tenha sokakta hayat belirtisi gösteren yalnızca bu ağaçtı. Bahar gelince çiçeklerle donanır, yazın yapraklarla süslenirdi. Dallarının yapraklarının arasında yuva yapan kuşlar gökyüzünde aşık, havada gebe, yaprakların arasında anne olurlardı. Işığa karşı uçuşurlardı. Hep birlikte ötüşerek uzaktaki tarlalara gittikten sonra yine yeşil memleketlerine geri dönerlerdi. Bu gidiş gelişler, bu sevişmeler, bu ötüşmeler, bu uçuşmalar heyecanlı bir hareketliliğe de yol açardı. Yazın bir cuma günü öğle üzeri bu evden koltuğunda bohçasıyla çıkan bir adam kapısını itina ve dikkatle kapadıktan sonra yoluna devam etmeye başladı. Arkadan bakılınca omuzlarıyla belinin genişliği aynı ölçüde görünecek kadar şişman olan otuz üç yaşındaki bu adamın enli fakat pek kısa bacakları üzerindeki yükü bu kaldırımların arasında istediği tarafa götürmekte zorluk çektiği görünüyordu. Bu sokaklarda ilerledikçe sükunet derece derece büyüyordu. Ta uzaktaki bir mahallenin kaldırımlarından geçen bir arabanın gürültüsü, camları, çerçeveleri kırılmış bir evin iç tarafından bazı çocukların ağlaması işitiliyordu sadece. Ara sıra esen sıcak bir rüzgarın kaldırdığı keder yüklü tozlar gündüzün aydınlığını lekeler gibiydi. Bu uzak mahallelerin tenha sokaklarında düşünceli, mahzun bir halde yoluna devam eden bu adam halkı güldürmek için gidiyordu. Evinden çıktıktan yarım saat sonraydı ki Orta Çağ mesirelerinden olan Yeni Bahçe'ye ulaştı. Karşısında o bir avuç toprağı, her yıkılmış taşı harap bir çağ olan duvarların arasında güya birkaç yüz sene önceki baharın yetiştirip sonbaharında bir köşede unuttuğu soluk, baygın çiçeklerden birkaç tane kopardı.
Yine o duvarların ortalarında semaya doğru açılmış mavi pencerelerinden hızla uçarak girip çıkan kırlangıçların, diğer kuşların, başı ucundaki hisarın ta tepesine kanatları dokunacak gibi uçuşan kuşların Bizans müziğini andırır seslerini dinledikten sonra orada o harap kalelerin yanında, o asırların görkemli ayakları altında ince tahtalarla inşa edilmiş ve yıkılmamak için etrafına destekler vurulmuş bir binanın önüne geldi. Bu binanın kapısının üzerinde beyaz kağıda büyük siyah yazıyla şu levha asılmıştı. Meşhur Pascal'ın pandomiması. Burada her cuma ve pazar günleri meşhur Pascal türlü türlü hünerler ve gülünçlü gösteriler sahneler. Rağbetli müşterilerinin teşviklerini kazanan Pascal her hafta sahneye yeni yeni oyunlar koyacaktır. Pascal kendisiydi. Tiyatrosunun kapısından girip bohçasını açarak hiç değişmeyen oyununa mahsus şalvar biçimindeki beyaz pantolonunu, yakası oymalı beyaz saltasını, başına sivri beyaz külahını giydikten ve bütün yüzünü unlara, kurbağa bakışlı gözlerinin alt kapaklarını da kırmızıya boyadıktan bir saat sonraydı ki boş zihinlerle, tasasız gönüllerden çıkıp yükselen kahkaha ve alkış sesleri arasında Pascal oyununu sahneliyordu. O gün bu tiyatro bütün iktidar ve hünerini ortaya koyduğundan her şey şevke gelmişti. Tavanını oluşturan bir yelken bezi rüzgara karşı neşesinden öteye beriye atılarak içerideki havayı yeniliyordu. Tahtaların arasından sızan güneşin altın zerreleri tozdan oluşan bir sütunun içinde bir takım böcekleri oynattığı gibi tiyatrosunun orkestrası olan bir laternada ihtiyarlığın çizgileri görünmeye başlamış çirkin bir çehreye, meşakkat ve mesaisinden dolayı her tarafı sarkmış etlerden meydana gelen çok kullanılmaktan solmuş kanarya sarısı atlaslar içindeki bir kadına dans ettiriyordu. Oyunda bu kadının aşığı rolündeki Pascal'ın ilanı aşk için dilini çıkarması ve gördüğü iltifata bir teşekkür olmak üzere takla atması oradaki halkı çok güldürüyordu. Tiyatronun bezden tavanını başının üstünde tutan, ortadaki hareketli direğe arkasını dayayarak ağzındaki sigarasıyla oyunu izleyen bir seyirci, "Pascal'ın dilini çıkarması yok mu? İnsan buna gülmekten bayılır," diyordu. Zaten bunu orada küçük iskemlelerin üzerinde oturanların birçoğu onaylamıştı. Oyuncuların yanındaki locada o samimi, o masum, o çocuksu gülüşleri, hayatın acılarına teselliler veren genç kızlardan biri büyük bir neşeyle kanatlarını sallayarak uçuşan kuşlar gibi o küçücük pembe dudaklarının üzerinde aydınlık bir tebessümle sevdayı okşayan ellerini birbirine çırparak Pascal'ı alkışlıyor. Eftelya ismindeki yirmi yaşında bu genç kız ihtiyar annesiyle hemen her hafta bu locaya gelirdi. Annesi, "Kızım burada çok mu eğleniyorsun?" diye sorduğu zaman kızı, "Anneciğim Pascal'ı bundan evvel ölen sevgili köpeğime benzetiyorum ve bazen de hal ve tavırlarının bir kere görüp de pek hoşuma giden bir maymunu andırdığını düşünüyorum, dedi. Pascal tiyatrosunun bu genç müdavimini, maskaralıklarının bu güzel müşterisini daha çok eğlendirmek için karşısına geçerek oynar ve bazen oyunda denk getirerek kızın locasının altına düşerdi. O gün ise beyaz ketenler, sihirli tebessümler içinde bulunan bu genç kız, o gürültüler arasında alaycı takdirine bir delil olmak üzere locadan Pascal'a çiçek atıyordu. Attığı bu çiçekler Pascal'ın yüzüne, göğsüne dokundukça eliyle kalbini tutarak en can alacak yerinden vurulmuş bir yırtıcı hayvan gibi acı acı feryat ediyordu. Bir iki dakika sonra tiyatrosunun iç tarafındaki toprağın üzerine oturarak hala güldürdüğü adamların kahkahaları devam ederken Pascal içini çeke çeke ağlıyordu. Gözünden dökülen yaşlar yüzündeki unları, kırmızı boyaları bozarak kıvılcım taneleri gibi o harap duvarların yıkılmış taşlarına damlıyordu. Bu zavallı Pascal, o güzel Eftelya'yı seviyordu. Bu eksik vücut, o mükemmel yaratılışa aşık olmuştu. Fakat gönlünün en gizli bir köşesinde sakladığı bu muhabbeti kimseye söylemeye, küçükten beri her sırrını paylaştığı ihtiyar hizmetçisine bile anlatmaya çekiniyordu. Bazen kendi kendine bile bunu düşünmeye cesaret edemiyordu. Zira kimseye güveni, hiçbir şeye inancı olmadığından zihninde gizlenerek kendisini hayatta tutan aşkının izlerinin görünmesinden çok korkuyordu. Ömründe bir kadının okşayıcı bakışlarına, hiç kimsenin sıcak yakınlığına nail olmamıştı ki Pascal. Kendisinden beklenilen sadece insanları güldürmekti. Kalbinin kırık olduğu bu durumda kendisi gözyaşları içindeyken, ümitsiz, dargın bir haldeyken herkes kahkahalarla gülüyordu. Bak, evet, kimseye söylemeye, hatta düşünmeye bile cesaret edemiyordu Pascal. Oyun bittiği için akşamdan sonra yine bohçasını koltuğuna alarak geldiği yoldan çekingen bir halde evine geri dönüyordu. Yolun yarısında asabi bir halle arkasından bir şeyin takip ettiğini, o meçhul şeyin gözlerinden girerek ruhunun en mahrem yerinde gizlediği güzel Eftelya'sını görmek istediğini hissediyordu. Telaşlı ve çekingen bir halde başını çevirdi. Ay! Aydınlık kısmının yarısından fazlası Ayasofya'nın yüce kubbesinin üzerinden belirerek ilk ışığı o tenha sokağın arasına düşmüştü. Evine varıp biraz bir şey yedikten sonra odasına çekildi. Aradan birkaç dakika geçmişti ki odasının kapısını açarak içinde kimse olmayan evinde birisinin dolaşıp dolaşmadığını, penceresini kaldırıp sokaktan kimsenin geçip geçmediğini anladıktan sonra Pascal ancak o zaman güzel Eftelya'sını düşünmeye başladı. Bugün oyunda kendisine niçin o kadar çok gülmüştü acaba? Koynundaki çiçekleri çıkarıp dindarca bir saygıyla öptükten sonra odasındaki en yüksek yere koydu. Bu çiçekler, ah bu çiçekler beni öldürecek diyordu.
Ah be Eftelya, kendisini bir kere kabul edecek olsa bu odaları saksılarla donatacaktı Pascal. O güzel Eftelya'sını evinin en güzel köşesine oturtacaktı. Böyle düşünerek kendi kendine ayağa kalkıp oda kapısının eşiğinde oturdu. Eftelya gelebilse ona garip garip hikayeler söyleyecek, bütün gece onu hep güldürecekti. Gündüzün kendisine gülerek bakan o büyük siyah gözler bizim Pascal'ı fazlasıyla mest etmişti. Mesela diye düşündü. Şimdi yanıma gelse. Bir güzellik tanrıçasının karşısındaki putperest gibi başını tahtaların üzerine koydu Pascal. Bir müddet o vaziyette kaldıktan sonra gayet güzel, rüyalı bir uykudan uyanır gibi başını kaldırdı. Galiba ah be, pek de çirkin. Alemin maskarası, ağlamaya başladı. Bu uzun uzadıya hayaller içindeyken o büyük ağaçtaki kuşlar ötüşmeye başlamışlardı. Sabah oluyordu. Hayallerden bitkin düşerek orada bir köşeye düştü. Son gününde bir matem haberi getiren o ay ne kadar da süratle akıp gitmişti. İki haftadan beri tiyatrosuna gelmeyen Eftelya evleniyordu. Senelerden beri hiçbir ses seda işitilmeyen bu evden o günlerde birisinin hıçkıra hıçkıra ağladığı duyulmuştu. Bu zavallı Pascal bir cuma günü locaya kocasıyla beraber gelen Eftelya'yı güldürerek ve dayanılmaz kederinden renk vermemek için başını önüne eğerek mümkün olduğunca hızla evine gidip içinde kapandığı odasının kapısını sürmeledi. Ertesi sabah öğleden sonra kapısını kıracak gibi vuran ihtiyar Rum karısı hiçbir cevap alamayınca büyük bir korku ve telaş içinde mahalleden topladığı adamlarla Pascal'ın kapısını kırıp odasına girdiler. Odaya girer girmez herkes gülüşmeye başladı. Çünkü Pascal asılmış bir adam taklidi yapıyor, üstelik o meşhur maharetiyle dilini de çıkarmıştı. Hayatında herkesi güldürdüğü gibi ölümünde de kimseyi ağlatmayan zavallı Pascal'ın bu seferki hali taklit değil, ölüm kadar hakikatti.